Çiçeklerin Anlamları serisine hoş geldiniz. Mitolojik hikayelerin ana karakterleri olan özel çiçekler yüzyıllardır hayatımızda sembolik önem taşıyor. Bu nedenle pek çok hikayeye konu olmaları aslında çok da şaşırtıcı değil. Özellikle ortanca çiçeğinin sembolik anlamı kültüre ve renklere göre değişiklik göstermekle birlikte genellikle sevgi, sadakat, zarafet, minnettarlık ve anlayış gibi duyguları ifade eder. Ayrıca bolluk, bereket ve yeni başlangıçları da temsil eder. Renklerine göre anlamları ise şöyledir. Beyaz ortanca saflık, masumiyet, zarafeti temsil eder. Pembe ortanca romantizmi, tutkuyu ve duygusal bağlılığı ifade eder. Mavi ortanca özür dileme, pişmanlık ve huzuru simgeler. Mor ortanca büyü, gizem ve mistik anlamları temsil eder. Avrupa'da minnettarlığı ifade etmek için kullanılır. Ek olarak ortanca çiçeği bazı kültürlerde cadıların lanetini kaldırmak için kullanılan bir çiçekmiş. Genel olarak ortanca çiçeği doğanın güzelliklerini ve duygusal derinliklerini ifade eden bir semboldür. Efsaneye göre bir Japon imparatoru işleri ve hırsları yüzünden sevdiği kadını terk eder. Kadın imparator tarafından ailesinden mahrum bırakılmıştır. İmparator bu durumdan dolayı duyduğu pişmanlık ve özür dilemek amacıyla kadına bir demet ortanca gönderir. Yani ortancanın anlamı farklı renklerde olabilir ve her rengin farklı bir anlamı olsa da mavi ortancalar özür dileme ve barışın yanı sıra ilişkilerde uyumu ve dengeyi de simgeleyebilir. Ortanca sadece bir bahçe çiçeği değildir. O bastırılmış duyguların, geç kalınmış sevgilerin ve ifade edilemeyen sözlerin çiçeğidir. Belki senin de çiçek açmayı bekleyen duygular vardır ve belki de ortanca sana fısıldar. Beni duymasalar da ben hala çiçek açarım. Takipte kal. Bir sonraki videoda görüşmek.